Bu işte nasip kısmetti de. Kızımız bir gelsin bakalım, görelim onu. Oya bula bismillahirrahmanirrahim. Bize bunu mu gelin edecek? O karı çorabına da bir delik var. O kelmasına baş parmağı yapı desem misir koçanlı.
Abula götün yere yakın olandan korkacaksın. Bununki aynı bizim uşağın arabası gibi hepten yerle bir.
Abla ben gideyim tuvalette bir kontrol edeyim. Kibar diyeceğim tuvalete gideceğim, tamam mı? De anlaşıldı bizim sosyete koyduğumuz. Ben bir idrarımı geleyim de. Abla kenefleyi kontrol ettim. Büyük bir kutuydu. Kenefin içine yüreğim hay bulandı. Bir daha bulandı. Çay içti. Uy. Neyse biz gidelim. Bu ziyaretin kisesi makbuldu. Bir düşünelim de biz döneriz size ha.